Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Just Cause 2 oynuyoruz arkadaşlar. Böyle saçma bir oyun. Böyle bir tane adam var, bağlıyoruz falan. O falan teyzeyi götürüyoruz. Neyse arkadaşlar, oyunu Steam'den aldım. İndirimdeydi. Yanında da hemen bir CSGO aldım. Ki abo, bir dakika, işler karıştı. İşler karıştı. Bir dakika, bir dakika. Hoppa. Şöyle paraşüt açabiliyoruz. Şöyle paraşütü kapatalım. Şimdi hani oyunu daha bu sabah yükledim. Dün akşam, dün gece 2'de 2-3 gibi aldım. Ondan sonra bu sabah da yükledim hani. Ondan sonra da hani 1 saat 2 saat falan oynadım hani. Yani ne olduğunu görmek için hani en azından size hani bir şeyler bileyim de öyle video çekeyim diye. Hani şimdi şurada F1'den haritaya bakalım. Şöyle amele amele geziyoruz ama şuraya gidecektim ben. Oranın ne olduğunu merak ediyordum. De oraya gidecek şimdi bir araba lazım bana. Bir de tersime gideceğim. Neyse o zaman şu şeyden alalım dayıdan. Dayı ne korna yapıyorsun? Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Çıkar mısın dışarı?
Don't take no passengers.
Heh. Gel buraya. Heh. Tamam mı? O şöyle de bağlayabiliyoruz. Kaçamıyor mesela, şuraya bağlandı şu anda. Bakalım başka nereye bağlayabiliriz. Lan. Gel bana doğru gel. Kaçma. Dur, ölmesin o. Bir araba gelsin de. Heh. Ay babanın. Baba işte bu, işte bu. En sevdiğim. Evet, böyle saçma sapan bir şeyler de yapabiliyoruz. Neyse şimdi bu kadar trafik benim bekliyor. Şimdi şöyle arasından şunu almak istiyorum diyeceğim de Allah polisler olsa. Şimdi polisler Allah'lık zaten. Belalım benim. Çok uğraştırıyorlar beni ya polisler. Abi niye indim ben şimdi arabadan? Neyse E'den de biliyoruz. F'den de hani şey için klavyeden oynayanlar için arkadaşlar. F'den de bu elinden fıçık fıçık şeyler atıyor. Neyse şöyle gidelim. Bu arada hani burada araba sürmek böyle imkansız. Size yemin ediyorum böyle hafif bir tuşa dokunduğu zaman zaten araba böyle kayıyor. Şöyle bir kez dokunduğum zaman Yani çok zor, hani hiç sevmedim oyunu. Bir de bir tane şey atabiliyoruz. İnternetten diğer videolarına falan baktım. Just Cause 3'te, yani bundan sonraki çıkan oyunda öyle birden fazla 3 tane falan atabiliyoruz galiba. Bir de yani serbest mod falan diyorlar da mod hiç yüklemedim, merak ettim. Onu da bu akşam veyahut da yarın sabah şey yaparım hani. Saat zaten şu an tam 12. Evet, saat tam 12. Bugün tam cuma oldu yani. Neyse, şimdi biz ne yapacaktık? Biz o şeye gidecektik. Mavi yıldızlı olan yere gidecektik. Tabii bir türlü gidemiyoruz. Yanlış şeye geçtik, yola geçtik. Daha düz yolda gidebilmek için şuna bakalım. Baba. Ama burada da hani uçak ve helikopter sürmesi çok güzel. Online modu varmış Steam'de. Onu da indirdim. Oyunu satın alırken hemen yanına zaten söylüyor online modu var diye. Baktım ondan sonra tabii Rusların serverına girdim hemen. Direkt bağırışlar çağrışlar falan. Neyse öyle hani bir online modunu sevdim ama hani uçak falan sürüyorum. Paso uçak sürüyor. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Şimdi şöyle de boşluk tuşuna bastığımız zaman arkadaşlar araba derken araba patladı ama olsun o kadar. Biz buraya geldik. Niye geldik? Heh. Şimdi şuradan dur bir dakika. Heh. Ne yapacak acaba? Şuradan sola içelim. Yani aldılar götürüyorlar bizi. Şimdi böyle bir görevmiş herhalde bu da, hani bilmiyorum. Bakalım bakalım neymiş. Şimdi biz de onu bekliyoruz. Loading dedi ama. Bu arada arkadaşlar şey diyecektim. Biz 51 aboneydik. 63 aboneye çıktık bir anda. Abone olanları göremedim ben. Niye olduğunu bilmiyorum. Yani sonradan mı geliyor diye düşünüyorum ama ben zannetmiyorum. 63 abone oldum. Sonra 57 aboneye tekrardan düştüm.
Let me introduce myself.
Ne bileyim.
I am Razak Razman.
Ne yapıyorlar anlamıyorum ki. Acaba hani telefondan abone olanlar gözükmüyor çünkü kendi telefonumdan bir tane hesap açtım.
Some call me Razor. I am the leader of the outfit known as the Roaches.
Yani daha doğrusu kendi telefonumun hesabı, hani sonuçta açmak zorunluluğu var, hani böyle bir Gmail hesabı açtım.
I hear you might be looking for help. Right you are.
YouTube'dan da bağlandım işte.
I have heard about your handiwork, Scorpion.
Ondan sonra abone oldum, bana göstermedi mesela beni.
I do what I have to do to get the job done.
Acaba hani telefondan olan falan mı var?
Ah, that is good. I hope we can reach a mutually beneficial agreement.
Abone hani söylerseniz bana, ben bilmiyorum da.
I'll be honest, Mr.
Bunlar çok konuştular yalnız.
Razman.
Bunu da, bu oyunun da Türkçe yamasını indirdim.
I have my reasons. I'm contracted to find and kill an American.
Şey ya, olmadı.
Interesting.
Dosya konumunu istiyor. Oyunun dosya konumu yok.
Do tell me more. A Dangerous man with a price on his head.
Görevleri anlamıyorum bazen.
And they say you are the one to ask.
Indeed. If you work for me, you will enjoy all the benefits of our organization, just like one of our own.
Ve konuştum yani. Hiçbir şey anlamıyorum dediklerinden.
So, I work for you, and you keep me in the loop.
Bir iki kelime falan.
Ha! You are very to the point.
Very dedi bak mesela, çok dedi.
No chit-chat. I respect that.
İşte o kadar. Benim İngilizcem de o kadar yani.
You have a deal.
Daha iyi olsun isterim ama. Ha, bir helikopter sevdası daha. Nedir abi şu helikopterde alıp veremediniz? Her bölümde bir helikoptere biniyoruz. İlk bölümde bindik, ikinci bölümde karda bir tepeye gittik. Karlı tepe. Ondan sonra bir dağın tepesine gittik, helikopterle gittik. Şimdi helikoptere biniyoruz. Kardeşim başka hiç kullanacak aracınız yok mu sizin ya? Ne kadar fakirler. Şimdi yine helikopterdeyiz.
I am a businessman, Scorpio.
Geçebiliyoruz mu?
I supply what my customers demand.
Geçemiyoruz. Allah'ım yine konuşuyor.
And now the demands of Panau have outgrown my local businesses, and it is time to expand operations.
Oh.
Pelabuhan Saudagar is the greatest harbor in Panau, and has always been a great conduit of contraband for businessmen such as myself.
Bu arada biz Hristiyanız yani.
Sadly, the president has locked down the harbor to any commerce other than that of the government.
Ben değil. O oyunda adam Hristiyanmış. Orasından haç işaretini buradan fark ettim. Evet, çok tipsiz bir adam ya.
I need you to help us seize that harbor. It is time Pelabuhan Saudagar got a new harbor master.
Just Cause 2 acaba modları var mı? Ben bir onu araştırayım arkadaşlar. Bir bakayım modları varsa hemen halledeyim. Güzel güzel modlar indirelim, oynayalım beraber.
Let my men lead the way.
Bir dakika şimdi bu kim? Bir tane adam gördük.
From here, you lead the way to the heart of the harbor, where I will be able to hack into the compound's network and change the control codes. Let's move out! And remember, if I die, this job is a sure fail!
Enemy sighted! All available units advance!
Bu silah değil. Heh, silah. Öyle.
Sen ne yapıyorsun oğlum ya?
We cannot get in!
Ha işte.
Scorpio, you must find a way inside and open the entrance from there.
Mermim.
Hold these positions, Roaches, and cover the Scorpions!
Ha, şimdi bana mı tutarsınız değil mi? Yok buradan değil. Şöyle bir şey yapacağım. Şuraya geçtikten sonra. Ha, tamam. Şimdi şu kapıyı açacağız. Ne diyor? 1, 2, 1, 4. Tamam, complete açıldı. Tamam hadi gelin gelin gelin.
The harbor is now open for business! Move out!
Gel. Hadi gel. Gel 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 gel.
We must take that next blockade! Keep at it!
Lan lan lan. Sen. Abi bu ne ki?
Ha! They retreat! Move forward!
Şimdi bu var.
That'll come in handy.
İşte böyle. Ha, ben de onu gösterecektim. Bu benim çok hoşuma gidiyor şahsen. Oradaki şuradan şöyle şey böyle kırbaç verebiliyoruz. Yaşıyorsa adam şöyle bitirici bir hamle yapabiliriz. Ha. Tamam. Şimdi bizimkiler nerede? Neyse. Dur. Bizimkiler onlarla oyalanırken ben de şuradan şöyle <clears throat> şunu yapayım.
Snipers! Kill them, Scorpio!
Ha, tamam.
Good! Move out, roaches!
Hayır hayır hayır. Heh, tamam son anda. Ay siktir lan düştüm. Şimdi şöyle şöyle kapı. Heh. Lan lan lan. Son anda tuttum var ya. Şimdi nereden çıktım ben de? Lan lan saldırmayın bana abi. Abi ben iyiyim abi. Allah be. Şunu, heh, dur neyse şunları bir öldürelim. Lan mermim bitmiş ya, niye söylemedim? Yeter lan yeter yeter. Sen geberdin mi sen?
All clear! Go, go, go!
Sen. Ne? Geberdin mi?
We're nearly there, roaches!
Tamam işte.
Where is he? He got me with his...
Şöyle yaptığımız zaman da işte böyle bitirici bir hamleyle işini bitirebiliyoruz. Ben şu an acayip yoruldum. Hani konuşacak derecede halim yok. Gözlerim ağrıyor, saat gece 12 olmuş, yarın işe gideceğiz. Para kazanacağız, ondan sonra Balıkesir'e gideceğiz.
Look out!
Ben sizin için vloglar çekeceğim orada falan filan.
Mounted gun! Scorpio, take it out!
Yani konuşmaya dermanım yok. O derece böyle, o derece yorgunum yani. Anlatamam ya. Bir dakika geliyorum, bir dakika. Şuna bak ya. Gel gel.
The coast is clear! Move out!
Allah. Geliyorum şimdi şuraya.
We're here! Scorpio, watch my back while I hack into the system on this terminal.
Heh, tamam. Ben şuradan şöyle bir canımı doldurayım. Abi ne yapabiliriz?
Stand fast now, roaches! Here come the government dogs!
Dur, evet işte en sevdiğim. Heh, bak en sevdiğim yer burası. Bunları böyle geçiyorum abi. Şuraya bakar mısın? Abi kimse geçemiyor bu tarafa ya. Hepsine
Damn it, keep them away! I just need to
Çat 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 çat.
Neyse arkadaşlar.
Okay, hold on, I am almost done.
Var mı başka? Gençler varsa söyleyin. Şöyle silahlara bakar mısınız? Parlıyor hayvan gibi. Evet. Abi bir tane daha var. Ne yapıyorsun kardeşim? Hemen abi size bırakıyorum lan bunu. Aa, bıraktırmayın bunu. Yavaş yavaş. Başka şey var mı? Tamam. Hadi işimiz bitmiş. Olsun. Evet, en sevdiğim yer. Şimdi arkadaşlar helikoptere böyle kaydım ben. Ondan sonra bu adama böyle yaptım. Bu adam böyle olmuyor tabii. E'ye bastım. Şimdi sayılardan ne diyor? 1 diyor. Vuruyor. Ondan sonra hani sayılara göre yapıyorsun ki şey, adamı aşağı atabildim mi? Evet. Heh, adamı aşağı attı şimdi. İşte bu kadar.
I got it!
Şöyle de yükseltelim. Evet arkadaşlar, böyle hani yeni bir oyundu. Yani ilk hani tanıtım amaçlı bir bölüm oynamak istedim. Dur şu şeyi şey yapmayalım. Harcamayalım. Helikopteri. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir videomu arkadaşlar. İyi seyirler. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.